Arkadaşlar, bugün sizlerle Paint'te boyama yapacağız şimdi. Bence biz boyamamızı şey yapalım. Bunu daha güzel yapalım. Bakalım bir başkalarının yaptığını merak ettim bir. Evet. Popüler. Yok. Güzel kaybolmuş. Hmm. Hı hı. Okay. Ne zaman ben bunu, neyse. Ben bunu internet olmadığı için yapmıştım arkadaşlar o zaman. Hadi bakalım şöyle. Çık kaydet. Renklendirmeye başla. Evet, şimdi böyle geldim. Te, şimdi. Şimdi şöyle bunu aldım. Bir dakika. Neden ben bunu yaptım? Yüzmüş bak. Çok yap. Böyle kırmızı olsun. İki. Neden boyamakla uğraşıyorum? Zaten şöyle direkt yapmam. Böyle tabii. Okey. Şimdi şöyle. Sonra da böyle. Arkadaşlar, çok ağlıyor bizi. Kimse artık. Özür dilerim. Bir de karşım dokuz yalan çok sinirlendi, küfür bile etti. Ne? Çok ayıp. Bir çocuk abisini niye küfür eder? Arkadaşlar, vallahi günah. Yorumlara günah yazın. Günah. Günah yazın yorumlara. Günah yazın. Allah, tamam. Günah yazana kalp atıyor. Günah gerçekten çünkü. Bir çocuk abisine küfür edemez. Daha benden zaten iki yaş küçük çocuk. Ben sekiz yaşındayım yani. Eğer sekizden iki çıkartırsanız kaç kalıyor? altı. Ben benden iki yaş küçük olmasına rağmen bana küfür ediyor. Allah Allah. Ben de çok sinirlendim işte. Arkadaşlar şöyle. Ama şimdi bu o konuları yapmayalım. Bugün toplam üç abone, üç video attım. Hatta ben bugün iki video daha yapacağım. Onları da çekeriz. Bu video yüklenince bir daha video. Bu video yüklenince, öteki video yüklenince bir daha video. İki video yükleyecektik değil mi? Benim işte Penup'ta boyama bölüm bir.
Arkadaşlar bunun ikinci bölümüne gelsin istiyorsanız bir şey yok dedim, ne kadar çok like attıysanız hmm, tavuşla video ya, ne kadar çok like attıysanız o kadar like atacaksınız. O kadar like, yani iki yüz like iki yüz like atarsanız ikinci bölümü gelecek. Sizi çok zorladım değil mi? Ama atın. Zaten izliyorsunuz, izliyorsunuz o kadar. Atıyorum, atmıyorsunuz. Bana kıyamazsın, kıyamadınız herhalde. Arkadaşlar ne olur artık like atın, abone olun. Ama arkadaşlar bakın bakın. Ben bugün bir şok oldum. Yani al da bin, bin, da, bin izlemeye, bin görüntülemeye daha yeni ulaşacak. Çok sevinmiştim ama bir baktığımda sabah kırk abone olmuşum. Ve altı bin görüntüleme. Arkadaşlar gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sabahki gibi. İngiliz olsun, ne olursa olsun. Herkese teşekkür ediyorum. Yabancı da olsun. Sadece yabancılara teşekkür etmiyorum. Siz de arkadaşlar, siz de Türk kişiler de ne like atsın, abone olsun. Evet. Böyle bana ben ona abone olduğum YouTube'lar izlerse yorum bıraksın. Bir de like atsın. Arkadaşlar eğer böyle daha baya büyük bir boyama yapmam istiyorsanız bu videoda kaç kişi istiyormuş bakalım. Bana ya yorum, yorumdan yorumdan abone olmak ve de like'tan anlatabilirsiniz. Abone olmaktan anlatmayın da. Başka bir renk kalmadığına göre biz de şöyle buraya geçelim böyle. Arkadaşlar şimdi şunu açtık ve farklı bir renk olsun. Farklı bir renkten. Hiç kullanmadığım. Heh, bu. Koyu mor. Okey. Şimdi yeni bir renk oluşturalım. Biraz koyu kırmızı. Koyu kırmızı hiç kullanmadım. Çünkü kış boyama bayağı güzel gidiyor. Da bayağı açık bir renk kullanacağım. Abi. Ya. Dur. Şimdi bayağı açık olacak.
Kırmızı bildiğiniz şey var ya. Yine şu. Dur, bayağı koyulaştıralım zaten bu koyu ya. Ama şöyle yapalım. Okey. Okey, nice. Nice, nice, okey. Güzel yapıyoruz, güzel. Müthiş, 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 müthiş. Müthiş, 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 müthiş. Harika gidiyor. Aynı rengi bir daha kullanayım zaten, ne olacak ki? Aynı rengi bir daha kullanınca. Tamam. Kullanayım gitsin. Aynı renk. Sonuçta. Yok, hoş olunca bayağı iyi bak böyle renk. Hep aynı renk olunca çok sıkıcı böyle. Sıradan geliyor aynı sana. Baksanıza. Eğer Samsung Galaxy kullanıyorsanız ne olur Penup indirin ya da hangi telefon, tablet ne olursa olsun Penup'u indirin. Bilgisayarda indiriliyor mu bilmiyorum ama siz indirin BlueStacks'tan. Arkadaşlar hiç bilmiyorum. Hiç indirmedim. Çünkü hiç aklıma gelmedi. Google, Google'da aratabilirsiniz. Google Play'den Penup, Penup yazarak bulabilirsiniz. Tabi şunu sinir oldum. Okey, bu da şöyle, şöyle yaptık. Bu da sonuncusu oluyor. Okey. Hangi renk olsun bakalım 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 ne renkler varmış. Siyah. Beyaz olsun. Olsun da beyaz kalsın. Bir tek beyaz yok zaten. Baksanıza. Wow. Gönder. Hı hı. Sonrası yüklendi. Arkadaşım baksanıza. Ne güzel sanatlar yapmış. İkisi de aynı zaten. Neyse. Doluyor zaten. E, U, E, U, E, U, U, E, U, U, E, U, E, U, E, U, U, E. Hmm.
İki gün önce. İki gün önce. Baksanıza çok küçük yapmış. Sadece şu şu küçük yapmış o kadar. Çok köpüğü küçük yapmış. Bu köpücük çok tatlı. Görmekten belim. Arkadaşlar bugün çekimiz bu kadar da görüşürüz. Bay.